Evet, bugün ilişkilerde nasıl tartışıyoruz konuşmak istiyorum izin verirsen.
Harika.
Tartışalım diyorum.
En iyi başardığımız şey ya da başaramadığımız.
Nasıl tartışıyoruz?
Valla bence çok önemli bir konu. Şuradan gireyim. Nasıl tartışıyoruz'a anlatmadan önce ilişkinin kalitesini belirleyen önemli şeylerden biri olduğunu düşünüyorum. Hem tartışma kültürü, tartışma kalitesi, daha da ileri gideyim, ayrılıkların da öyle olduğunu düşünüyorum. Bir ilişkiye 5 sene sonra geri dönüp baktığında ne kadar kaliteli ilişki dediğimde ben ilk bakacağım şey nasıl ayrıldığınız olur.
Evet, katılıyorum sana.
Ayrılıkla ilgili zaten ayrı bir program ya da larca yapabiliriz.
Konuşuruz.
Ama tartışmaya gelince bence ilk ben bunun altını çiziyorum. Niye pozitif şeyleri de konuşalım? Ben biraz negatiften yine başlayayım. Madem bu program dizisi hep öyle gitti. Birkaç haftadır öyle gidiyoruz. Bence bir kere doğru şekilde karşındakini anlamakla ilgili sıkıntımız var. Anlamayı istemekle de ilgili sıkıntımız var. Dolayısıyla bu nereye yansıyor? Dinlemiyoruz. Duymakla dinlemek arasındaki fark gibi. Yani görmek gibi aslında.
Hı hı.
Yani ben böyle bakıyorum ama göremiyorum gibi.
Ama göremiyorum.
Dinlemeyi de öyle tanımlıyorum burada. Niyet çok önemli. İkna etmekten çok ikna olmaya açık olmak da çok önemli. Hepsi aslında niyette bitiyor yani. Ve dolayısıyla yani eğer herkesin niyeti çözüm bulmak ve şeyse, çok klişe ama çok güzel bence. Ben haklı olmak istemiyorum, mutlu olmak istiyorumsa o zaman arkadaşlar yani adam gibi tartışmayı öğrenmelisiniz yani.
Tartışmalarda bağırıyoruz, değil mi?
Evet, bu çok olan bir şey yani. Onun için bir teori vardı.
Neden bağırıyormuşuz biliyor musun?
Evet, sen anlat onu.
Evet, onu çok sevdim ben. Çünkü biz tartışırken aslında ikimiz de biraz kırıldık, değil mi birbirimize?
Hı hı.
İnsanlar birbirine kırıldıkları zaman kalpleri birbirinden uzaklaşırmış. Ve bunun için bu duygudan bağırmaya geçermiş.
Hı.
Yani evet, sesin, çünkü artık sen beni görmüyorsun.
Sesini duyurmak için mi?
Sen beni hissetmiyorsun. Sen benden uzaklaşıyorsun. O yüzden volüm arttırıyorum.
Evet, biraz hem isyan hem de bir çağrı gibi mi?
Evet. Evet, çağrı gibi. Çünkü duyulmuyorum ben. Bağırıyorum. Tabii manipülatif arkadaşlar da bu sefer der ki sana niye bağırıyorsun? Normal konuşsam ben seni duyuyorum.
Hı hı.
Ama halbuki orada benim bir acım var. Yani onun için bağırıyorum.
Evet, sen beni kendinden uzaklaştırıyorsun.
Evet.
Kendimi duyurmak için bağırıyorum.
Evet. Aslında niye bağırıyorsun diyeceğine bir sarılsa, çünkü iki insan sarıldığı zaman zaten kalpler birleşiyor ya.
Olmaz ki. Olmaz.
Olmuyor zaten.
Amacı bu değil ki çünkü.
Ama niye sağlıklı tartışamayacak mıyız? Bir ilişkide tartışma yoksa o da bir sıkıntı.
Toksik bir insanla sağlıklı tartışamayacağız yani. Ben toksik olarak gördüğüm ilişkilerde çoğunda gördüğüm ortak özellik bence bu. Çok sık tartışma, çok kötü tartışma, kalitesiz tartışma, birbirini dinlememe, volüm yükseltme, yem atıp geri çekilme, bir sürü farklı farklı vaziyet var.
Kaçma.
Bence o yüzden doğru düzgün tartışamıyoruz yani. Bunu bence tekrar bunu deneyelim. Hadi biraz güzel şeyler konuşalım. Peki güzel tartışan insanlar yok mular mıdır ya? Yoklar mı?
Var tabii ki medeniyet seviyesi, enerji seviyesi, duygu.
Tamam. Arkadaş değil, iki sevgili olduğunu düşün. Erkek kadın yani.
Tamam. Ya, aynı bir kere her şeyde aynı fikirde olmaları mümkün mü?
Problem çıktı.
Oradan başlayalım.
Gerek var mı?
İmkânsız. Olmamalı zaten. Zaten olamaz doğasında da.
Okey. Hı hı.
E, birisi birisini bir şeye ikna etmeye çalışmasa mı acaba diyorum mesela.
Nasıl mesela?
Hani, ortak bir karara varmayabilirsin ya da bir tartıştığın bir şeyde aynı fikirde olmayadabilirsin. En tatlısı tamam, biz burada seninle aynı fikirde olamıyoruz ama ben sana saygı gösteriyorumda kalsak mesela.
Agree to disagree.
Evet.
Çok güzel kavram. Ben bunu seviyorum. <laughs> Gerçi konuşurken çok da gülüyorum biliyor musun? Çünkü çok sanki ütopik bir şeymiş gibi de geliyor. Ama umarım, eminim ki bunu başaran insanlar var. Birazcık sanki şey var yine, değil mi? Ben böyle düşünüyorum. Seni de dinlemek istiyorum. Senin de perspektifine açığım.
Hı hı.
Aynı fikirdeyim ya da katılmıyorum ya da şurasına katılıyorum, burasına katılmıyorum. Aynı şekilde bilmukabele sen de böyle düşünüyorsun. Bir yerde buluşuyor muyuz? Belki de buluşamıyoruz. Hah.
Buluşmayalım zaten diyorum ben de. Çünkü hep buluştuğun zaman çok birisi birisine uyumlanıyordur.
Peki,
Birisi kendini kaybediyordur. Hep buluşamazsın.
peki seni zorluyorum. Çocuğun var çünkü.
Hazırım.
Ortak bir karar alman gereken, yani aslında aynı fikirde olman gereken, çünkü bir karar olacak, fikir olmasa da bir karar verilmesi gereken durumlarda nasıl olabilir bu?
Evet.
Çünkü agree to disagree'ye okey olan bir insanla berabersen aynı fikirde olmayıp konuyu kapatabilirsin. Rafa kaldırabilirsin ya da halının altına atarsın ya da kapatırsın gerçekten çekmeceyi. Peki ya böyle bir durumsa o zaman ne yapacağız? Attım bormayı eline, böyle pimini çekip.
Evet, çok zor oluyor. Çünkü tartıştığın konu, iki kişinin de en değerli varlığı.
Hı hı. Mesela çocuk bir örnek.
Evet, çocukla ilgili bir tartışma yaptığın zaman aslında orada yapılması gereken şey ikimiz de çocuğun en iyiliğini istiyoruz.
Muhakkak.
Fakat, hani, gel ben diyorum ki gel şöyle yapalım. Sen diyorsun ki hayır böyle yapalım. Birbirimizi bir çekiştiriyoruz.
Hı hı.
Orada, hani.
El enseler başlıyor.
Evet, çünkü ben sebeplerini anlatmaya çalışıyorum ama benim anlattığım sebeplerde sen kendinde eksiklik bulmaya başlarsan çok büyük sıkıntı var.
Hımm. Hımm.
O zaman başlıyoruz, çocuğu unuttuk, biz birbirimizi yemeye geçtik. Çünkü sen bana bunu diyemezsin, bak ben bunu yaptım. Ben diyorum ki ben sana bunu demiyorum ama böyle yapmazsan bu bitmiyor ve çocuk yok. Biz çocuğa faydalı olamıyoruz. Tartışma konusundan çıktık çünkü birbirimizi yiyoruz.
Sonuç peki bir karar verecek. Ne oluyor mesela? Hadi bir narsistle empat karar vermesi gereken bir konuda kavga ettiler ve bir çıkacak bir karar. Kesin şey diyeceksin şimdi. Narsistin dediği mi oluyor?
Yo.
Hı.
Ya, öyle bir kural yok yani. Sonuçta bir tanesi havlu atıyor ve öbürünün dediği oluyor. Yani ortak bir karar çıkmıyor.
Anacığım narsist havlu atar mı?
Atabilir. Çünkü neden atar biliyor musun? Yemini saklar, der ki bu buradan bir başarısız olsun da ben nasıl geleceğim oradan üstünden çıkacağım.
diye saklar.
Ha, ya da yem atar gibi demek istiyorsun.
Tabii.
Ha, anladım.
Tamam hadi bakalım bildiğin gibi yap diyecek. Arkaya yaslanacak.
Ama daha önemli bir konuda o zaman şeyini alacak.
Bekleyecek. Yani narsistler de hata yapar, erkekler de ağlar gibi oldu ama.
Evet. Yani tartışmaya dönecek olursak ucu bucağı olmayan bir deniz ama hani gerçekten de illaki toksik de olsa, başka türlü işte sıkıntılı da olsa hepimizin hayatında sağlıklı tartışmalar olmuştur yani sonuçta. Aslında ben şunu şöyle de sağlıklı buluyorum. Klasik bir yine klişemiz var ya, hani tartışma olmayan ilişki, ilişki değildir. Artık tartışmayı bıraktıysan ya da hiç tartışamıyorsan orada gerçek bir duygu, gerçek bir paylaşım yoktur filan klişesi. Bence de çok doğru ama öte yandan bunu sağlıklı bir şekilde yapmak bir sanat gibi bir şey herhalde diye düşünüyorum. Yani
İnsanın kendini ifade etmeye ihtiyacı var ve bu insan bu ifadede karşı tarafa uyumlanmak üzere bir ifadede bulunmuyor. Kendisini ortaya koymak istiyor. Bu bir duygu da olabilir, düşünce de olabilir. Fakat karşı tarafın onu dinlemediğini ya da ne derse desin sırf muhalefet olsun diye karşı fikir vereceğini bildiği zaman susmaya geçiyor. O sırada belki karşındaki mutlu, hele şükür sustu. Ama halbuki tehlike orada başlıyor. Çünkü artık bir kadın için söyleyeceğim, erkek için katılıyor musun bilmiyorum. Bir kadın susuyorsa ufak ufak gitme planlarına başlamıştır.
evet, kadın için çok daha çok örnek var herhalde bunun için. Ben hiç sustuğumu hatırlamıyorum çünkü.
Tamam, ben kendimden örnek vereyim.
<chuckles>
Ben susuyorsam, yani tabii bunu birlikte olduğum kişiler ne kadar anladılar bilmiyorum. Demektir ki <laughs> yani demektir ki ben artık ikna oldum, seni değiştiremeyeceğim.
Anlasalardı şu an burada benim karşımda oturuyor olmazdın. Hımm.
İkna oldum, sen beni anlamayacaksın. Dolayısıyla boşa konuşmaktan pek keyif almıyorum deyip ufak ufak ceketimi alıp kapıya doğru gidiyorum. Ve oradan da dönüş yok. Çünkü ben oraya gelene kadar zaten her şeyi denemişim. O yüzden tartışmanın ne kadar gerekli olduğunu anlatmak için bu örneği veriyorum.
Evet.
Halbuki otursak, saatlerimizi harcasak, birbirimizi dinlesek, duysak, senin söylediğin gibi, içerideyiz hala.
Evet, yani bir de şöyle tartışmalar da var mesela. 2 kişiymiş gibi olup da aslında tek başına uğraştığın, yani karşındakine anlattığında duvara anlatır gibi ya göz teması kurmuyor ya dinlemiyor ya da dinliyor, bakıyor ama asla anlamıyor.
Hımm. Pasif.
Yani senin kurduğun kelimeler, cümleler daha doğrusu kullandığın kelimeler ve kurduğun cümleler karşıya doğru giderken sanki burada böyle havada bir değişiyor o kelime ve oraya ben siyah derken oraya beyaz gidiyor.
<chuckles>
Yani karşındaki insan aptal değil çünkü bunu anlamıyor olamaz.
Aynen.
Empatiden yoksun olabilir. Tekrar narsistlere geldik. Whatever. Hepsi her şey olabilir. Ama hani bu kadar mı gitmiyor sana sesim durumu oluyor.
Evet.
Ben bunu hissettiğimi çok iyi biliyorum yani.
Ama çok sevdiğim bir söz var. Sen ne kadar kendini anlatırsan anlat, karşındakinin anladığı kadarsın. Maalesef bunun ötesine gidemiyorsun.
Ama ben niye öyle olayım ya? Ben karşımdakini anladığımdan çok daha fazlasıyım yani.
Ama o zaman karşındakini yanlış seçiyorsun işte. Aynı seviyede biriyle seçersen zaten senin anlattığını o da anlıyor.
Evet. Okay. Ya, o kadarsın dediğin o yani. Yani yaşayabileceğin şey o kadar.
Çünkü sen başka bir level'dan bildiriyorsun ama yok orada değil yani, çıkamıyor.
Hı hı.
Ne yapacaksın? O bu kadar anlıyor.
Frekans.
Frekans, enerjiye geliyoruz tekrar. Aynı frekansta olmadığın kişilerle sağlıklı ilişki yaşayamazsın.
Aynı yerde titreşmiyoruz gibi.
Evet, o zaman bir tarafı çekiştire çekiştire ömrünü tüketirsin.
Tek başına tartışıyor olarak kendini buluyorsun ve anlatıyorsun. Cevap gelmiyor, ses gelmiyor, yorum gelmiyor ya da anlaşılamıyorsun. Sonra tekrar anlattıkça sinirleniyorsun, yükseliyorsun. Agresifmiş gibi algılanıyorsun ama aslında orada yine senin söylediğin şey, ben çünkü o kadar kalbim bana uzak ki ben kendi sesimi senin kalbine duyurmaya çalışıyorum yani.
İlk başta söylediğime geliyoruz.
Ben bunu çok düşünmüştüm yani. Niye bağırıyoruz diye.
Ve bilerek de bağırtılıyoruz, biliyorsun değil mi onu da?
Evet, yani ne olursa olsun hoş değil tabii ki. Ben hiçbir şekilde tavsiye etmiyor ve tasvip etmiyorum ama evet, sanki bir orada da bir manipülasyon mu var? Yine mi ya?
Yani evet, ben senin neye çok kırıldığını, neye çok üzüldüğünü biliyorum ve tam oradan vuruyorum.
Hımm.
Senin tepkini de biliyorum zaten. Sen de oradan bir sıçra, kendi kendine bir sinirlen, bir patlat. Ben de diyeyim ki bak ne yapıyorsun Alex? Kendine bir gelir misin diyeyim. Çıkayım oradan.
Hı hı.
Ne güzel değil mi?
Zayıf noktayı bulmak.
Aynen. Attım sana bütün suçu.
Ama provokasyon da var.
Evet, provokasyon. Nereden sinirleneceğini biliyorum. Ne tepki vereceğini biliyorum. Bu tabii iyi, artık birbirini çok iyi tanıyan çiftler için konuşuyoruz bunu.
Bence birbirini tanıyan bir kişi var. Öbürü değil yani. Öbürü tanısa bunun içine düşmez ki yani. Yine düşmezsin ya.
Ya bilerek yapıyor sonuçta. Sen ilk başta anlayamazsın neyin içine düştüğünü.
O yapıyor da ilk başta demiyor mu? Sonra birbirini tanıyan çiftler diyorsun ya.
Evet. Evet. Evet.
Bence A B'yi tanıyor da B A'yı tanısa şöyle yapması gerekmez mi?
Yemezler mi diyecek.
A!
Olmadı. <chuckles>
Başka bir şey bul, ben dinliyorum seni.
Oraya da geliyorsun zaten. Olmuyordu mu hiç?
Oraya geldiğin zaman zaten aslında gidiyorsun.
İşte sonra bir sessizlik ve <chuckles> çıkış kapısı.
Evet.
O zaman ilişkilerde tartıştıktan sonra nasıl ayrılıyoruzu da ayrıca konuşalım diyorum ben.
Nasıl ayrılıyoruz? Hemen ayrıldık mı ya?
Yani bu tartışmalar
Tartışmayla ayrılma arasında başka aşamalar da var. Şu an aklıma bir sürü şey geliyor yani.
ne geliyor mesela?
Yani tartışma bitti. Diyelim ki anlaşamadın. Çok çok da bravo, onu söyleyecektim.
Barışmayı konuşalım, hiç konuşmuyoruz.
Hep çünkü negatif negatif gidecek, illa ayrılacağız.
Doğru.
Yani bir de öyle bir şey de var yani. Orada da bir bak çok toksik şeyler aslında yine orada da çıkabilir. Çünkü illa dediğin gibi bir sonuca varmayabilir ya da birisi birisini ikna eder ya da ikisi de anlaşamadıklarını anlaşırlar ama sonuçta bir durulur ya, bir arada bir soğukluk, bir vaziyet olur ya, tekrar regüle olmak, tekrar connection'ı İletişimi sağlayabilmek için.
Tatlış bir geçiş olabilir. Evet.
İşte o aradaki barışma süreci nasıl oluyor? Nasıl yönetiyoruz bunu? Bence bu da koskoca bir program konusu.
Konu başlığı.
Yaz, al, al notlarına.
Yani bence sevgiyi gösterirsek, tabii hep bir taraf gösterirse yine sıkıntılı olur. Ama gerçekten ihtiyacı olana diğer kişi sevgiyi gösterirse çok tatlı biter bu tartışma.
Empati diyelim mi?
Empatiyle başlayan sevgi, çünkü o mutsuz, sen de o mutsuzluğun için ne olur bir parça sevgi göstersen, bir sarılsan.
Sen bir kere şöyle bir şey demiştin. Bir tartışmayla ilgili konuşuyorduk. Orada aslında şöyle bir şey olması gerekir. O senin orada tetiklendiğini gördükten sonra bu da sonuçta ne olursa olsun karşındaki insan da seni tanıyor. Orada seni sakinleştirip aslında kucaklaması ve şey olması lazım ki hani daha tatlış bir zeminde ya da başka bir noktada tekrar bunu konuşulabilsin diye. Ama bu yine sonuçta yine şeye gelmiyor mu?
Evet.
Yani niyetimiz nedir kavgadan?
Yani küçük çocuklarda mesela böyle çocuk bir şey yapar, çok fazla bağırır, çağırır ve ben böyle anneleri izlerim.
Hı.
O bağıran çağıran çocuğa daha çok bağırırlar. Bağırma diye ve ben böyle anlamsızca bakarım. O çocuğun seviyesine ineceksin. Onu kucaklayacaksın. Geçti bitti diyeceksin. O çocuk zaten susar. Tartışmalarda da aynı şeyi düşünüyorum.
Ya da cezalandırırlar o çocuğu. Onu çocuğu yalnız bırakırlar mesela. Ya da o çocuğa küserler ve konuşmazlar.
İlişkide de aynısını yapmıyor muyuz? Bir tanesi çekip gidiyor tartışmada.
Terbiye, evet, terbiye işte diyorum ya, sessizlik, bakmama. Onlar hep belki de o kişinin çocukluğundan alışık olduğu, gördüğü şeyler.
Evet.
Ve dolayısıyla onun içerisinde kalmaya, ha diyor ben bunu biliyorum zaten, daha önce de yaşadım. Bunu ben tartışacağım, işte çözeceğim, anlatacağım, bağıracağım, çağıracağım. Sonra ceza alacağım. Ondan sonra tekrar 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 toksik döngüye devam yani.
Evet ama küçükken sen bağırıp çağırırken sana sevgi verilmeyen bir çocuksan eğer, büyüdüğünde bunu ilişkiye nasıl taşıyorsun? Belki sen çok sevgi vermek isteyen oluyorsun ama tek sen verince oluyor mu?
Olmuyordur herhalde.
Olmuyor çünkü sıkılıyorsun bir saatten sonra.
Ya peki biz bunların hepsini hatırlamak zorunda mıyız arkadaşım yani? Yani ben 3 yaşında 5 yaşımda yok ana rahminde yok anam babam dedem halam teyzem birbirini nasıl sevmiş, nasıl kandırmış, nasıl sevmiş, sevmemiş.
Çocukluğumuzu mu?
Yani ben hatırlamayı boş ver. Yani işin abartısı gerçekten de bilinç düzeyine alışmadığımız bir sürü yaşlar var ki asıl kamera arkası güzel deyim.
Evet.
Orası yani. Orada asıl bütün temeller orada atılmış, problemler orada olmuş. Senin aslında ne olduğun, senin kendini bilmediğin bir zaman diliminde oluşmuş yani.
Evet.
Ne ol, nasıl çok zor geliyor kulağa aslında buraya ulaşmak ve bunları düzeltmek.
Zor tabii ki yani. Zor tabii ki bunun sonu yok ama insanın kendiyle yapmış olduğu çalışmalar çok kıymetli ve bunun sonu gerçekten yok. Çünkü Bir şey yaşıyorsun, aa neden diye bakıyorsun. Başka bir şey yaşıyorsun, aa bu da buradan diyorsun. Yani tam bitmesi yok çünkü insanoğlu sosyalleştikçe değişik insanlarla tanışacak. Belki çok iyi bir partner buldun, çiftliğinde bir sıkıntı yok ama yeni bir iş ortağın var, yeni bir arkadaşın var. Çocuğun oluyor, çocuk da yeni bir karakter, onu yönetemiyorsun. Bir sürü bir sürü yolculuk var ama ben bütün bunları çok kıymetli buluyorum. Hayat kaliteni arttırmak istiyorsan buralara bak diyorum. Çünkü hepimiz okuyoruz. İçindeki çocuğa sarıl. Başta ben hiçbir şey anlamadım oradan. Hiç unutmuyorum. Kendi küçüklük fotoğrafımı aldım böyle karşıma. Baktım böyle çok tatlıymışsın, güzel, seviyorum falan. Öyleydim ben yani.
Hı.
Hiç içselleştiremiyordum. Ama tam olarak içselleştirdiğinde işte bu sana anlattığım gibi o küçükkenki yaşadıklarını anladığında, oradaki acının içinden geçtiğinde değişimi sağlıyorsun.
Peki hatırlamadığın yerleri nasıl anlayacaksın?
Regresyona geleceksin.
Ha, anladım, evet.
<laughs> Regresyonda hatırlatıyoruz.
Her şeyin arkasından regresyon çıkıyor.
Çünkü kavga ederken bir duygudan tetikleniyorsun, farkında değilsin. Sen bu duyguyu daha evvel de yaşadın. Oradan en aşağıya doğru iniyoruz. İlk hatırladığın ana kadar ya da atalarından gelen.
Harika. Ben bir tane istek parçası yapmak istiyorum.
Tabii.
İleride gerçekten sadece regresyon konuşacağımız bir sohbet rica ediyorum sizden.
Evet, büyük zevkle.
Olur mu? Benim çünkü sormak istediğim çok şey var.
Tabii. DJ sensin ama isteği kabul ediyorum.
Tamam, o da benim istek listem yani.
Tamam.
Şimdi tartıştık nasıl tartıştığımızı, insanlar nasıl tartıştığımızı ne düşünüyorlar acaba?
Çok tatlı tartıştık mesela.
Onlar nasıl tartışıyorlar? Yorumlarını yapsınlar da biz de onlarla bunları tartışalım.
Biz kameranın da diye böyle tartıştık yoksa hep tatlış mı tartışıyoruz? Sorusuna bakalım.
Evde neler oluyor bilseniz falan.
<chuckles>
Sanki empat neyse ya.
Evet, görüşürüz o zaman.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol.